Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'da hareketli günler, hareketli saatler devam ediyor. Galatasaray'ın 4-11 Haziran'da yapılacak olan seçimine iki başkan adayı girecekti. Hepinizin bildiği gibi Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu. Üçüncü başkan adayı zaten çekildiğini söylemişti. İşte bu noktada iki başkan adayı da tatmin edici bulunmuyordu mu diyeyim, artık bu çok sevimsiz bir cümle olabilir ama hani bir çatı aday bulunup da onun etrafında buluşulsa daha bir iyi olacak düşüncesi vardı ve bu çatı aday konusunda da özellikle gidilen, özellikle olması istenen kişi Dursun Özbek'ti. Eşref Hamamcıoğlu, başkan adaylarından Eşref Hamamcıoğlu, ben çatı aday fikrine karşıyım, ben kendi başıma ayaklarımın üstündeyim, gideceğim seçimde aday olacağım ve seçilme şansımı zorlayacağım dedi. Buna karşılık Metin Öztürk Dursun Özbek'i de ikna etti ve Dursun Özbek biraz da bu ikisinin arasında bir çatı aday gibi, Başkan Dursun Özbek, ikinci başkan Metin Öztürk gibi bir planlama yapıldı. Şimdi bu planlama yapılınca Galatasaray taraftarı da heyecanlandı. Galatasaray taraftarı dediğimiz andan itibaren o cümleyi de söyleyelim. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle beğenileriniz bizi öne çıkartıyor. Abone olarak daha fazla bir kesime ulaşmamızı sağlıyorsunuz. Yorum ve değerlendirmeleriniz de bize yol gösteriyor. Evet, Galatasaray taraftarı heyecanlandı dedim. Çünkü geçmişe baktığımızda heyecanlanacak bazı transferler gerçekleşmişti. Şimdi benzer bir transfer politikasıyla Dursun Özbek yola çıkabilir düşüncesinin hakim olduğunu söyleyeceğim. Şimdi önce nereden başlayalım? Önce yönetimden başlayalım ki Dursun Özbek güçlü bir yönetim oluşturma noktasında önemli adımlar attı diyebiliriz. Metin Öztürk'le birlikte tabii. Şimdi güçlü adımlardan kastımız nedir? Onu söyleyelim. Galatasaray camiasını bilenler gayet iyi bilecekler. Tabii ki Metin Öztürk'ün listesinde Rıza Tevfik Morova gibi, Dikran Gülmezgil gibi, Bora İsmail Bahçetepe gibi isimler varken bunların yanına Cemal Özgörkey gibi, Erden Timur gibi, Nef'in patronu Erden Timur gibi isimlerin yazıldığını söyleyebiliriz. Yani liste güçlü bir hale geldi. Bunlar tabii şimdilik bizim aldığımız istihbaratlar. Tabii ki bu listeye daha güçlü, daha farklı isimlerin alınmasının da söz konusu olduğunu söyleyelim. Yani güçlü bir liste, yıldız transferler ve şampiyon Galatasaray parolasıyla başlanacağını söyleyebiliriz. Bu arada tabii ki Biliyoruz hepimiz Dursun Özbek'le Fatih Terim arasında bir sıcak temas ve ilişkinin olduğunu ama o noktada şu anda Fatih Terim'in gündemde olmadığını bir anlamda söyleyelim. Dursun Özbek şu anda teknik direktör konusundan daha çok önceliğini şu güçlü yönetimi oluşturmaya vermiş durumda. Güçlü yönetim oluştuktan sonra da şu anda bazı isimler belirlendi. O isimler üzerinden hareket edilecek. Hatta şöyle bir şey, işte bazı oyuncular konusunda Trabzonspor, Fenerbahçe, Beşiktaş rekabet ediyordu. İşte o rekabetin içerisine Galatasaray'ın da çok net bir şekilde gireceğini söyleyebiliriz. Peki Dursun Özbek neden heyecan oluşturdu onu söyleyelim. Çünkü bir kere güçlü bir yönetim oluşturacak, o birinci maddemiz. Ama onun ötesinde görev yaptığı sürede, yani çok kısa bir süre görev yaptı. 23 Mayıs'la 2015 ile Ağustos 2016 arasında tam bu araya tam 5 kupa sığdırdı. 2 tane Türkiye Kupası, bir lig şampiyonluğu, iki tane Süper Kupa gibi 5 kupa sığdırdı. Bu açıkçası heyecanlandırdı Galatasaray taraftarını. Peki dönüp bakalım işte transferle ilgili karşımıza neler çıkacak diye. Tabii ki transfer çalışmaları şu anda başlamadı ama yavaş yavaş da kafalarında şekilleniyor. Yönetim listesi şekillendikten sonraki 20 Mayıs Cuma günü biliyorsunuz listeler teslim edilecek. O zaman daha net cümleler kuracağız ama çok güçlü bir listenin oluştuğunu özellikle vurguladık. Şimdi gelelim ikinci noktaya. Dedik ya, birinci Dursun Özbek, yani Başkan Dursun Özbek, ikinci Başkan Metin Öztürk, onun etrafında şekillenecek bir yönetimden bahsediyoruz. Şimdi Galatasaray taraftarını Dursun Özbek'in gelişi neden mutlu etti onları söyleyelim. Şimdi size bir transfer listesi, o dönemde alınan oyuncular listesinden bahsedeceğim. Dursun Özbek dönemi. Ndiaye, Mariano, Maicon, Belhanda, Gomis, Fernando, Feghouli, Denayer. Yani bu oyunculara baktığımızda bunlar hem geldiklerinde verimli işler yaptılar hem de gittiklerinde zaman zaman para kazandıran oyuncular oldular ki bunları söyleyebiliriz. Yani açıkçası çok da böyle hani mutlaka transferde karavanalar olur ama karavana atmayan bir transfer politikası izledik hep Dursun Özbek döneminde ki hatta bunun faydalarını, bu transferlerin faydalarını biz daha sonraki yıllarda da bir şekilde nimetlerinden faydalandı diyelim, kıymetini gördü diyelim. Söz gelimi işte Fernando'yu hala herkes özlüyor, orta sahadaki o müthiş oyuncuyu. Feghouli bu sene veda etti. Yani o gün alındı, bu sene veda etti. Belhanda geçen sene veda etti. Yani Belhanda'nın da kalitesi tartışılır bir kalite değil. Mariano'yu hala öyle bir sağ bek bulamadık, olmadı diyenler çoğunlukta.
Gomis de zaten geri döndü. Yani o noktada 36 yaşındayken geri dönen bir Gomis'ten bahsediyoruz. Dolayısıyla yani o süreç açıkçası gerçekten verimli bir süreçti Galatasaray'ın transfer politikasında. Şimdi işte o güçlü yönetimin kurulmasından sonra güçlü bir transfer politikasının izlenmesi de bekleniyor. Bazı isimler söylemiştim az önce, Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş üzerinde konuşuluyor. İşte o transferdeki o isimlere şimdi dahil olacak takımların arasına Galatasaray da katılacak. Çünkü özellikle Galatasaray'ın spektaküler transferlerle bir anda taraftar üzerinde de bir heyecan uyandırması, taraftarın da bir kıpırtı oluşturması düşünülüyor. Bu manada mesela Marcelo'nun bir alternatif olarak kenarda durduğunu, özellikle santrofor bölgesinde Sörloth konusunun gündeme geldiğini söyleyebiliriz. Yani bu kapalı kapılar ardında konuşulan ve yine adı çok fazla anılan Luis Suarez isminden Galatasaray da artık gündemde Luis Suarez isminde. Tabii ki Luis Suarez'i sadece Fenerbahçe istemiyor. Pek çok takım istiyor. Onu da söyleyebiliriz. Gündeme gelen bonservisi elinde olan birkaç oyuncu var. Onlar da yine çok konuşulan isimler. Lille'in orta alandaki, ki biliyorsunuz bu sezon orta alan sıkıntısı yaşadı özellikle Galatasaray. Şeka'dan bahsedelim. Sözleşmesi 2022'de bitiyor. Bakın orta alanda hep ne dedi? Taylan Berkan Cicaldau'dan çektik diyor. Oysa o dönemde Fernando gibi çok önemli bir isim vardı. Bu dönemde de şöyle bir yapı oluşturulmaya çalışılıyor ki zaten Luis Campos onlarla temas kurmuştu. Sadece temasların ilerletilmesi gerekiyor. Şeka Lille'in orta saha oyuncusu, Matias Vecino o da bir merkez orta saha oyuncusu ve iki oyuncunun da temel özelliği sezon sonunda sözleşmelerinin bitecek olması. Keza aynı şekilde Elneny'nin de gündemde olduğunu, fakat Elneny'nin önceliğinin Arsenal olduğunu, orada kalmak istediğini, ancak ve ancak eğer orada sözleşmesi devam ettirilmezse ki sözleşmesi bitti, o takdirde transfer yapabileceği. Şöyle düşünün, Şeka, Vecino ve Elneny gibi bir orta saha düşünün. Nedenli cazip olacağını söylememe bilmem gerek var mı? Yine santrofor bölgesinde tartışılmaz bir isim olduğunda işte bu isimler, hatta bunun yanına yeni isimler eklenecek. Bir yandan yönetim, güçlü yönetimi oluştururken, maddi kaynak üretebilecek güçlü yönetim oluşturulurken, diğer yandan da net bir şekilde bu oyuncular havuza alınıp inceleniyor şu anda. Bu oyuncular havuzda. Şöyle söyleyeyim, 30 milyon euro gibi bir rakamla, rakamın daha doğrusu kaynağın bulunması söz konusu. İşte bu noktada da Dursun Özbek'in devreye girdiğini, işte o 30 milyon euro biliyorsunuz Metin Öztürk döneminde pek bulunabilen bir rakam değildi. Şimdi Metin Öztürk artı Dursun Özbek artı Metin Öztürk burada 30 milyon euroluk kaynağı da oluşturmaya çalışacaklar ki işte bu da transferde çok çok önemli bir hamle olacak. Yani Galatasaray son dönemde üstüne atılan o ölü toprağını üstünden kaldırarak taraftarı heyecanlandıracak bir oyuncu grubu, taraftarı heyecanlandıracak, kaynak üretebilecek Galatasaray Yönetim Kurulu kurarak bir anlamda o sarmaldan sıyrılmak istiyor. O sıkıntıdan kendisini kurtarmak istiyor. İşte o manada da söyleyeceğimiz en önemli noktanın bu olduğunu söyleyebiliriz. Yani Galatasaray'da güçlü yönetim, güçlü yönetim, yıldız oyuncular dönemi tekrar geri dönüyor desek yanlış olmaz. Tabii ki bunun için 20 Mayıs'ı bekleyeceğiz. 20 Mayıs'ta. Aldığımız istihbaratlar Dursun Özbek, Metin Öztürk tamamdır. Aldığımız istihbaratlarda bu isimler 5-6 isim tamam. Bunların yanına kimler eklenecek onları göreceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.